Bunlar büyük, o ince.
Şu poşettekiler ben yapacak şey. Kolay gelsin. Ne içersiniz ya?
Ben sizden bir ricam bir
Geçeyim baba için.
Şimdi bamya zor, zahmetli bir mamul. İşlemi çok olduğu için tabii ki bu fiyata da yansıyor. Üretim geçen seneye göre bu sene biraz daha lokalitesi az düştü, az oldu. Kuraklık olduğundan dolayı, üretimde de sıkıntı olduğundan dolayı, talep olduğundan dolayı ister istemez de fiyatları arttı buna nazaran. Anadolu'nun sevilen bir yemeği, özellikle de düğünlerde, Ramazanlarda ve kış günlerinde olmazsa olmaz yemek türümüz, çorba türümüz. Tabii ki yanında da pilav olacak, sıcak olacak. Bu bamya vazgeçilmez bir mamul. Ama bunun yanında da tabii fiyatların artması satışları da düşürdü. Talepler de ona göre de azaldı efendim. Amasya tarafından, bölgesinden gelir. Bizim Kayseri'de özellikle çiçek bamya dediğimiz bamya küçük olacak, kuru olacak. Üstünde de bu çiçekleri olacak. Bunun dışındaki bamyalar bizim Kayseri'de pek makul ve tutulan bamya değil. İri bamyalar Konya bölgesinde tutulur. Bizim Kayseri'de bir geçerliliği yoktur. Bu sabah ezanında gün doğmadan toplanır, teker teker ipe düzülür. Güneş olmayan yerde, rutubet olmayan yerde kurutulur bu. Türkiye genelinde bu fiyatlar artışında bu da etkilendi. Ama buna nazaran fiyatlarımız tekrar geri çekilmeye başladı. Şu anda fiyatlarımız 400 civarlarında kilo fiyatı. Tabii bundan bir 100 gramdan 5 kişilik, 6 kişilik bir aileye bir yemek çıkar. Nefsini köreltmek için 100-150 gram alıyorlar. Çok da olmasa bile tabii ki bir şey var, yani bir talep var. Özellikle gurbetçi zamanı daha çok talep oluyor efendim.
Canım 10 TL düşürüyor zeytinden alan.
Diyorum ki bir kere bamya ekledim müşteri diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.